Tarım ve Orman Bakanlığı Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan çalışmalar kapsamında bu yıl Bolu'da 96.970 dekar tarım arazisinin sulandığı bildirildi. DSİ Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada DSİ Genel Müdürlüğü'nün yaptığı yatırımlarla modern sulama sistemlerini yaygınlaştırmaya, tarımda su tasarrufu sağlamaya, çiftçilerin kazançlarını doğrudan ve dolaylı yollarla artırmaya ve ülke tarımına katkı sunmaya devam ettiği belirtildi. Türkiye'de suyun 4'te 3'ünün sulamada kullanılmakta olup bu yüzden sulama tesisleri inşa edilirken en modern ve tasarrufu en yüksek yağmurlama ve damlama sistemlerinin tercih edildiği ifade edilen açıklamada, bilindiği gibi Türkiye'de suyun 4'te 3'ü sulamada kullanılıyor. Bu bakımdan suyu depolamak, inşa edilen sulama tesisleriyle tarım arazilerine ulaştırmak ve bu süreçte su kayıplarını minimum seviyeye indirmek önem taşıyor denildi. 1 Haziran 2020 tarihinde başlayan sulama sezonunun 13 Ekim 2020 tarihinde tamamlandığı belirtilen açıklamada, 2020 yılı sulama sezonunda Bolu il ve ilçelerinde toplam 96.970 dekar tarım arazisi sulandı. 2020 yılında toplam 96.970 dekar arazide yapılan sulu tarım ile birlikte 2020 yılı birim fiyatları ile ülke ekonomisine 68 milyon lira katkı sağlandığı vurgulandı.